Skype bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Devam Breeze adlı map'teyiz. Ee, üçüncü bölüm. iki. Yalnız buraya gideceğim. Rota, rotayı göremedim çünkü. Konuşamadım bile. Oha, adam çıktı direkt oyundan. Sanırım çıktı. Şöyle. Ya çok yanlış yere geldim. Ee, burayı da hiç bilmiyorum açıkçası. Ama inşallah güzel bir oyun olur diyoruz. Ve devam ediyoruz. Aa, evet, burada bir chest var. Chest'i açamadım. E, güzel. Kılıç. Hop, şuraya atlayalım. on sekiz kişi kaldı. Ee, ilk başta yirmi dört kişi başladık zaten. Ee, adam direkt oyundan çıktığı için onu hiç saymıyorum bile. Abi şunu kır ya. O güzel taş kılıç. Seni bırakmayayım ben. Bir alan olur filan. Abi yapma. Nasıl takıldım ben? Ha, burada iki veya iki mi? üç chest mi vardı? Tam olarak hatırlamıyorum ama bakacağız. Aa, şu tepede vardı bir tane. Evet, iki tane varmış hatta. Bir tane değilmiş. Güzel. Ee, diye evet, üç chest varmış. Yanlış söylememişim. Şuradan şunu da açalım. Ee, videomu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben buradan geçemem çünkü bütün deneyişlerim, denemelerimde oradan yani düşüp ölmüştüm. Havuzun, biliyorsunuz, havuza atlamak için yapmışlar orayı. Ama ben havuz dışında başka her yere atlayabiliyorum orada. Havuz dışında. Havuza hiç atladığımı tahmin etmiyorum. Ya atlamamışımdır. Şöyle bir item düzenlemesi yapalım. Okumuz yok. Ha, varmış ok. Ok olduğuna göre çakmağa gerek yok. Ya da koyalım biz yine üçe, ne olur ne olmaz diye. on bir kişi kaldı. on sekizdi. Şunu giyelim. Bunu çıkar. Tamam. Kurabiyeye elveda. Az dur, az doyuruyor. Ee, bakalım şu bir tane yer vardı. Genellikle hep oraya gidiyordum ama dokuz saniye kaldığı için, bir de video giriş konuşması olduğu için kase. Ben ümitlendim, ben de bir şey çıkacak diye. O, bir diamond, bir diamond daha bulursak ne tarafa doğru gitsek? Ee, gideceğim yere, ha, şu tarafa doğru çıkıyordum ben normalde. Şöylemesine arkaya doğru gidiyordum. Ama gitmişlerdir. Neyse, ben yine tepelere doğru çıkayım bir assassin gibi.
Ee, Assassin demişken bu arada da kanalda Brotherhood vardı, Assassin's Creed. Üçüncü bölümde videoyu e, bitirdik. Seriyi bitirdik çünkü oyunun sesi çıkmıyordu. Ama ne olduysa ben tekrardan yükledim oyunu. E, silip baştan yükledim. Ve oyunun sesi çıkmaya başladı. E, ben de tabi video çekmek aklıma gelmedi. Yani üçüncü bölümü geçmiştim videodayken. Ben de hiç çekmeye karar vermedim. Daha yeni o iki diamond oldu, tamam. Revelations aldım. Assassin's Creed Revelation. Ve video çekmeyi unuttum. Onda da unuttum, evet. Çok garip. Ama onda da unuttum. Bayağı bir ilerledim ve yeniden başlamak hiç istemiyorum. Ee, şöyle ayakkabı var mı zaten? Dur. Şu çöpleri bir boşaltalım. Ee, karpuzu da at gitsin. Tamam. Ee, oradan in hemen. Şuradan. Şu aşağıda bir chest görmüştüm. Chest'iymiş. Eşyalarımı da tam kütüğün üzerine, odunun üzerine boşaltmışım. Yani nasıl bir dengesizlik varsa bende. Ne güzel canımız gitmedi. Oo güzel. Yani onlar kalabilir. Şey, şey. Ay, nasıl alacağım? Heh, tamam, çakmak. Taşı mı? Evet, çakmak taşı. Ama stick lazım ya. Ee, oyun güzel gibi ilerliyor. Yani şu anda hiçbir adamla karşılaşmadık ama olsun. Ben güzel sonuçlanacağına inanıyorum. Deathmatch'e kalınca videoyu atıyorum. Ha bu arada bu üçüncü bölüm. Söyledim mi bilmiyorum ama üçüncü bölümü ilk iki videosunda Deathmatch'e kalmadan videoları koymuştum. Çünkü e, birinci bölümünü tam olarak hatırlamıyorum ama ikinci bölümde haksız yere oyunu kaybettim. Burada Master Sword, var, Sword vardı ama almışlardır diye tahmin ediyorum. Ve burada adam var mı? Ee, ikinci bölümde haksız yere öldüğüm için yani o kadar adam kestik. O kadar demeyeyim de birkaç tane adam kestik yani. Adam boklarını boşaltmış oraya. Yemin ediyorum boklarını boşaltmış oraya. Burası ne boş. Bu arada ban yedim. Ee, evet ban yedim dedim, gerisi gelmedi. Konuşmayı unuttum. Neyse o konulara girmeyeyim. Dediğim gibi ikinci bölümde e, haksız yere oyunu kaybettiğim için onu koydum. Çünkü o kadar adam kesmişin, en sonunda e, birkaç kişi kalmış. E, bu arada da beş kişi kalmış oyunda. E, dediğim gibi birkaç kişi kalmış. Adamı kesiyorsun, arkadan geliyor. Birkaç e, birkaç adam ok attı. Abi nereden atıyor bu okları ya? Göremedim. Bizde de ok var kardeşim. Neredeysen çık ortaya.
Ee, burada kimse yok. Yalnız şu anda korkuyorum. Yukarı çıkayım mı? Ama adamlar chest'e bir şey. Vallahi stick. Ay, chest'ler yenilenmiş mi diyecektim, yok. Ee, tamam hemen. Ee, bir şu anda heyecanlandım. Yapamayacaktım. Abi adam geldi, adam geldi. Bak, baka gir. Amına koy. Atacağım. Video atacağım. O kadar konuştum. Ee, dördüncü bölümde inşallah kazanırız. Yani söyleyecek bir şey yok artık. A- ağzına sıçayım. Bu nasıl bir arkalamaktır ya? Ya hiçbir şey göremedim ki. Neyse, dediğim gibi bu videoyu da atacağım. Bu arada skinim Batman. Şuraya girelim ya. Ee, dördüncü bölümde inşallah kazanırız. Yani çok istiyorum kazanmayı. üç kişi kalmış. Ee, otuz sekiz saniye bekleyelim. Video biraz daha uzun olsun. Belki kısa olmuştur. Tam kronometreyi açmadım. Aklıma gelmedi. Yani kaç dakika olursa olsun. YouTube'a çünkü benim videolarım hızlı yükleniyor. Onunla ilgili bir video çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Pezevenk. Ee, çünkü yani YouTube öğretmeni diye bir YouTube kanalı var. Adı tam öyle miydi? Adama çok teşekkür ederim. Yani koyduğu videolar çok güzel. Çünkü e, bilmediğiniz şeyleri öğretiyor. Ben de YouTube'a ne oldu? Evet, deathmatch başladı. üç kişi. Ha, bunlar kesin team olur. Şu ortadakiler, bunlar team olabilir. Bakalım, izleyelim. Direkt çarpıldı, evet. Bu insan arkadaşımız çarpılmadı. Ha, bu da çarpıldı, tamam. Çarpıldıktan sonra o ikinci kere çarpıldı. Ben şu adam kazanabilir. Bu arada mikrofon yan dönmüş. Hiç farkında bile değilim. Ee, o. Hadi sen kazan, sen kazan. Hakkıyla oynuyor adam. O bu kazanacak gibi. Ça- adam çarpılarak öldü. Haksızlık. Yemin ediyorum bunu banlatın. Ban yesin pezevenk. Kazandı. Dey dostum. Evet. Ee, dediğim gibi ne diyordu? Unuttum ne dediğimi. Ee, konuşma yarım kalmış olabilir ama olsun. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar, abone